Evet, okuldan geldim, işe gidiyorum.
İşe gidiyorum. Bekle tamam mı? on beş yirmi dakikaya geleceğim. Bekle. Mehmet nasılsın, iyi misin?
Ya.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mimar.
Mimar. Ha, sen çok iyi mimar olursun ha. Sana güveniyorum. Biz inşallah yanındayız, tamam mı? yirmi dört saat geçmeden Mehmet ve ailesine geldik. Gönüllerimizin destekleri var. Hakan Varoğlu'nun destekleri var. Aileye e, televizyon getirdik. Kira ve bakkal borçlarını kapattık. Aileye inşallah hafta içinde de pazartesi, salı günü tüm eşya ihtiyaçlarını da karşılayacağız. Belçika'dan Ali Türk. Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Yine Amerika'dan ismi bize saklı olan bir gönüllümüz var. Onun destekleri olacak. Hafta içi inşallah tüm eşyalarını, buzlu beyaz eşyalarını, sobayı, kömürü hepsini halledeceğiz. Ee, inşallah Mehmet'le de alışverişe çıkacağız. Ne gerekiyorsa halledeceğiz. Bu aile artık e, bizim gözetimimizde. Her ay düzenli destek de ulaştıracağız. Mehmet kardeşimiz için de her ay yine abin için de düzenli burs desteği sağlayacağız.